Onlar Kur'an'ın yeni muhafızları. Peygamber Efendimizin sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir hadisini şiar edinen Adıyamanlı 57 öğrenci hafızlık eğitimlerini tamamlayarak icazetlerini aldı. İşte öğrencilerin hafızlık heyecanı.
يومئذ آمنون.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hıfzedip gönüllerine nakşettiler. Adıyaman'da çeşitli kurslarda eğitimlerini tamamlayarak Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen 57 öğrenci hafız oldu. Öğrenciler için Kahta ilçesi Ebu Sadık Parkı Seyir Tepesi alanında hafızlık icazet töreni düzenlendi. Programda dualar edildi, Kur'an-ı Kerim okundu.
آمنون.
Genç hafızların heyecan ve mutluluğuna Adıyaman İl Müftüsü Mehmet Taşçı ile Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar da ortak oldu.
Rabbim bizden istediklerini Peygamber Efendimiz aracılığıyla bize iletmiş. Elbette ki onu ezbere bilmek, ezberden okumak çok değerli. Kur'an yolundan ayrılmayacak nesilleri de yetiştirmemiz lazım. O yüzden bu tören çok değerli.
Adıyaman Müftüsü Taşçı ise hafızlığın önemine dikkat çekti.
Hafız ve hafızlık. Yaşamış olduğumuz şu fani alemde bu toprakların tanıdığı tanıyacağı ve bu topraklar üzerinde gezip dolaşan insanların, varlıkların ve canlıların en değerlisi, en kıymetlisi, en değerlileri. Onların değerleri hiçbir şeyle karşılanmaz.
İlahilerin okunduğu programda sema gösterileri yapıldı. Hafız olmayı başaran gençlere belgeleri verildi.